Yasaksız Mutfak'tan hepinize merhabalar. Bugün sizlerle domates çorbası yapıyoruz. Malzemelerimiz 4 yemek kaşığı un, 1 su bardağı domates sos, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 litre su, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, üzeri içinde kaşar peynir rendesi. Öncelikle yağlarımızı tencereye alıyoruz. Ocağımızın altını yakıyoruz. Yağlar eridikten sonra 4 kaşık unumuzu ilave ediyoruz. Unumuzu güzelce kavuruyoruz. Pembeleşene kadar, çiğ kokusu gidene kadar kavuruyoruz. Daha sonra bir bardak domates sosumuzu ilave ediyoruz. Siz isterseniz taze domates de kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı salçayı da ekledikten sonra kavurmaya devam ediyoruz. Üzerine suyumuzu ilave ediyoruz. Soğuk su kullandık topaklanmaması için. Malzemelerimiz iyice açılana kadar karıştırıyoruz. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuzumuzu ve bir çay kaşığı karabiberimizi ilave ediyoruz üzerine. Tabi tuzunu siz kendi damak zevkinize göre de ayarlayabilirsiniz. Çorbamızın kıvamı bu şekilde oluyor. Hepinize afiyet olsun. Kanalımdaki videoları beğenip abone olmayı unutmayın.